Halil Er ile Türkü Zamanı ekip olaraktan bugün Çeltikçi Güvenli Köyü'ne geldik efendim. Şu anda Burdur Antalya yolu üzerindeyiz. Kuzköy yol kavşağındayız. Güvenli Köyü nerede mi? Bu yol kavşağına, Kuzköy yol kavşağına beş kilometre uzaklıkta. Yukarı mahalle aşağı mahalle diye ayrılıyor Güvenli Köyü. Halk arasında da aşağı Sülemiş diye adlandırılır. Yukarı mahalle beş kilometre kavşağı, aşağı mahalle iki buçuk kilometre. Efendim hiç duymadığınız bir üretim var burada. Köylerimizi geziyoruz, tanıtıyoruz. Burdur deyince hiç zeytin akla gelir mi efendim? Ama burada zeytin üretimi var. Ve öyle küçük bir miktarda da değil. üç yüz dört yüz dönüm zeytin alanları var. Ve bugün akşam zeytin şenliğini tüm halkımıza paylaşacağız efendim. Hadi bakalım Güvenli Köyü'ne gidelim, görelim, gezelim hep beraber. Evet, az önce söylediğim gibi bugün Haller ile Türkü Zamanı ekibi olaraktan Çeltikçi Güvenli Köyü'ne geldik. Yanımda köy muhtarımız Sayın Halil İbrahim Erdoğan var. Sayın Muhtarım, öncelikle kutluyorum. Güzel bir etkinliğe adım attınız ve ben de ilk defa duydum. Burada bir zeytin üretimi var. Şöyle ilerleyen zamanlarda zaten hasat e, tarlalarına gideceğiz ama e, zeytin alanı olarak da ne kadar köyümüzde?
Yaklaşık üç yüz dönüm.
üç yüz dönüm.
Evet.
E,
Bu da dokuz bin fidan demektir. Bu yıl tekrarında e, projelerimiz var. iki bin yirmi üç programı var. Mart, Nisan aylarında dikimi yapılır. Tarım Bakanlığı'nın hibesi bunlar. Bunları da yaparsak e, yaklaşık on beş bin fidan oluşacak. Bu da e, dört beş yüz dönüm bir arazi olacak. E, ilerleyen yıllarda üç beş sene sonra bu yaklaşık yedi sekiz yüz ton gibi bir zeytin üretimi gerçekleşeceğini düşünüyoruz. E, bu da köyümüz için güzel bir katkıdır. E, İnşallah devamı olur.
muhtarım çok tebrik ediyorum. Peki köy kaç haneden oluşuyor şu anda? E,
yüz yetmiş tane nüfusu var. Yaklaşık yüz otuz gibi e, hanesi var.
peki kaç hane bu zeytin üretimiyle ilgili alakadar ilgililer?
Yaklaşık e, hanelerin hani çok yaşlı kişiler hariç hepsi bu üretimle katkı yapıyorlar. Herkes dikti. Bu, bu yıl iki bin yirmi iki yılında Mayıs ayında beş bin beş yüz tane fidan dağıttık. Hepsi dikildi şu anda.
Ve tuttu.
Aynen, aynen. Çok güzel yerler oluştu.
Ma- Güvenli'nin bu güzel çalışmaları diğer köylerimize örnek olsun. Çünkü Bu ortam Çeltikçi yöresi özellikle zeytin üretiminde hava olaraktan, iklim olaraktan sanıyorum çok uygun.
İnşallah. Aynen, aynen. Biz daha önce de buraların e, sıcaklık ölçeklerini yaptırdık Isparta Üniversitesi'nde. Nereden dölleme alır onları yaptırdık. Çalışmalarımızı boşa yapmadık yani bugün önceki yılların çalışmalarını. Bugünlerde daha güzel yerlere gelelim diye yaptık. Şu anda biraz sonra göreceğiz. Ee, ormandan tahsis ettiğimiz araziler var. Bir üç yüz dönüm. Oraları e, işletiyor şu anda Orman Müdürlüğü. Onlar da köy adına bir gelir getirici e, fidan yeri diye hazırlıyoruz.
Efendim değerli izleyenlerimiz, gerçekten kutlamamak mümkün değil. Bu pandemi döneminde özellikle hastalık döneminde üretimin ne kadar önemli olduğunu bizzat yaşayaraktan öğrendik. Güvenli Köy'de bakınız, Burdur deyince hiç zeytincilik akla gelmezdi. Hep işte biliyorsunuz Antalya, Muğla, Aydın bölgesi özellikle zeytin üretiminde öne çıkan illerimiz. Ama Burdur'da bundan sonra zeytin de üretildiğini tüm halkımız görecek ve Güvenli Köyü bu anlamda örnek oluyor. Hadi bakalım beraber gidelim, köydeki o zeytin tarlalarını, zeytin ağaçlarını hep beraber görelim. Efendim çekim için Çeltikçi Güvenli Köyü'ne gelmiştik. Yoldan devam ederken bir baktık ki davar sürüsü gidiyor ve şöyle bir kızımızı gördüm orada. Onun yanına doğru yaklaşıp bakalım neler yaptığını kendisinden dinleyelim. İsmi nedir senin?
Gizem.
Gizem, soyadın?
Canbaz.
Gizem Canbaz. Okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Ee, Çeltikçi'de.
Çeltikçi'de. Kaçıncı sınıftasın?
on bir.
on birinci sınıf. Başarılar diliyorum. Ama maşallah sen bakınız davarlarda uğraşıyorsun. Ne yaptın? Otlattın geldin mi davarları?
Aynen. Ee, işte otlattık geldik yani.
Neler yapıyorsun başka? Bunların sağım zamanı var tabii, şimdi değil belki ama.
Aynen, sağım zamanı var, doğumu var. İşte kışı var, yazı var.
Seviyor musun bunu böyle dağlarda davar otlatmayı?
Çok çok.
Doğanın içinde.
Aynen.
Peki başka hobilerin var mı senin?
Başka köpek falan seviyorum yani.
Köpek seviyorsun.
Resim çizmeyi seviyorum.
Hem okumak hem üretmek, çalışma, ailene yardımcı oluyorsun. Tebrikler Gizem. Başarılar diliyorum. Efendim az önce söyledik. Güvenli Köyü'ndeyiz. Çeltikçi'ye bağlı. Burada bir zeytin şenliği yayınlanacak. Bugün akşam hep beraber eğleneceğiz. Zeytinden bahsedeceğiz. Köy halkımız da bizi bekliyor burada, toplanmışlar. Hallerle Türkü Zamanı ekibi gelecek diye. Ben yanlarına doğru varıp şöyle bir selam vermek istiyorum. Merhabalar teyzelerim, ablalarım, nenelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Güvenli'nin sıcakkanlı insanları.
Maşallah çok güzel bir köyünüz var. Şöyle beyefendilerin yanına uğrayayım. Selamünaleyküm. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? Maşallah maşallah, Güvenli köyü. Merhaba delikanlım. Merhaba Sayın Müdürüm. Merhabalar, merhaba. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı günler, hayırlı günler. Muhtarım maşallah. Nedir böyle halkımız toplanmış. Şimdi burada bugün akşam bir zeytin şenliğimiz var. Hep dile getiriyoruz. Burdur'da zeytin mi olur ama varmış. Tüm halkımıza paylaşacağız. Az önce de zaten konuşmamızda gerçekleştirdik. Zeytinle ilgili çalışmalarınız var. Sadece halkımız değil, köy adına da dikimler yapıyorsunuz. Bu ormanla ilgili çalışmalarınız nedir? Ondan da kısaca bahsedelim.
Şu anda yaklaşık üç yüz dönüm bir e, orman arazisine zeytin dikmeyi planladık.
Bu üç yüz dönüm köye ait olan yer mi?
Köye ait olan yer. E, şu anda çalışmaları, yer çalışmaları devam ediyor. Tarım Bakanlığı'na e, proje sunduk. altı bin tane fidan e, gelecek. Yaklaşık e, Mart, Nisan aylarında diye düşünüyoruz. Bu yıl iki bin yirmi ikide gelen beş bin beş yüz tane fidan Mayıs ayında dağıtmıştık. O aylara kadar da şu anda yer çalışmalarını tamamlayıp inşallah iki bin yirmi üç baharında altı bin tane daha fidan dikeceğiz.
Efendim şimdi ilçede, Çeltikçi ilçesinde böyle bir çalışma var ve dayanışmayı da görüyorum. Sayın Müdürümüz de aramıza katılmış. Kendilerine hoş geldin demek istiyorum. Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
İsmim Hüseyin Torun. Çeltikçi İlçe Tarım e, Orman Müdürüyüm. E, köyümüz e, köyümüzde aşağı yukarı e, şu anda üç yüz dönüme yakın zeytinimiz var. Geçen sene beş bin beş yüz tane TAKEP projesi kapsamında zeytin diktik. E, Sayın Valimiz, e, Kaymakamımız ve il müdürümüzün destekleri, şubemizin destekleriyle beraber bu işi gerçekleştirdik. İnşallah bu yılda biraz önce muhtarımızın da bahsettiği gibi altı bin zeytin için yine TAKEP kapsamında proje sunduk. İnşallah projemiz kabul olursa yine bu projenin devam şeklinde devam edeceğiz. Önceki yıllarda yüz dekar zeytinimiz var. Üretimde olan yirmi ailemizde zeytin devam etmektedir. yirmi ton civarında zeytinimiz olmaktadır köyümüzde. E, bu zeytinimizin büyük çoğunluğu on altı ton civarında yağlık olarak değerlendirilmektedir. dört buçuk kilogram e, zeytinden bir kilogram yağ elde edilmektedir. Döşem altında oradaki yağ çıkarma yerlerinde elde edilmektedir. Ayrıca köyümüzde iki bin üç yüz dekar arazimiz var. Bunun bin dekarı kapalı sistem, basınçlı kapalı sistemle sulanmaktadır. E, diğer kalanlarda kuru alanlarda işte biz e, zeytin dikmeyi düşünüyoruz. E, ara, zaten ona da uygun. yüzde altı eğimin üzerinde olduğu için köyümüzün arazileri zeytincilik için çok uygun. Biz buraya daha önceki eski yıllarda Menemen Zeytincilik Araştırma Enstitüsü'nden teknik elemanlar getirdik. Onların burada zeytin için uygun olduğunu söylediler. Ondan sonra da e, E, biz bu zeytin işlerine köyümüzde e, devam ediyoruz. İnşallah köyümüze iyi bir gelir katkısı olacak e, ve insanlarımız e, mutlu olacaklardır.
Ve diğer köylere de örnek olacak Çeltikçi'nin bu çalışmaları.
İnşallah diğer köylerimize örnek olacak. Yakınımıza Tekke gibi, Kuzköy gibi. Bunlar da tabii bu şeyi gördükten sonra bu köylerimize de bunun artacağını düşünüyoruz.
Belki de yağ çıkarmak için Antalya'ya gidilmeyecek. Burada bir tesis kurulacak.
İnşallah ileriki önümüzdeki yıllarda bu bizim bakanlığımızın projelerinden bu zeytin üretimi arttı mıydı? Bunlar da gündeme gelecektir. Bu zeytin çıkarma tesisi gibi kooperatiflerimizin vasıtasıyla burada üçte de kooperatifimiz var. Kuzköy'ümüzde, Tekkemizde, Güven, Güvenli Köyümüzde. Belki bunların ortak girişimleriyle böyle bir ortak bir tesis düşünülebilir ileriki yıllarda. Yani
Tebrik ediyorum Sayın Müdürüm. Gerçekten dayanışma içerisindesiniz ve, ve buradaki çekimler için duymuşsunuz.
evet.
Ayağınızı sağlık, geldiniz buraya.
Sağ olun. Ee, Biz zaten sürekli çiftçilerimize beraberiz.
Evet.
Her türlü sorunlarında, şeylerinde, ihtiyaçlarında yanındayız. Ee, beraberiz yani bir, e, biz de sağ olun.
Tebrik ediyorum müdürüm. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Üretim, üretim, üretim diyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Bizim amacımız, evet, bizim amacımız üretmek.
Sağ olun, sağ olun müdürüm. Sağ olun. Teşekkürler. Evet, burada güvenlik köyü kadınlarımız, teyzelerimiz de toplanmışlar. Yanlarına şöyle yaklaşayım. Merhaba, isminizi alabilir miyim?
Merhaba, Dudu Düzenci.
Dudu teyze, nelerle uğraşıyorsun? Kaç, kaçtasınız?
Antalya Kaşlıyım. Burada duruyorum.
Burada duruyorsunuz.
Köyümü seviyorum.
Oo, maşallah, yaz dönem.
Eşim vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Peki siz türküleri seviyor musunuz? Maniler, şiirler var mı sizde?
Şimdi biraz var hocam.
İçinden geliyorsa inşallah şöyle bir sizden duymak isteriz. Ne, ne söylemek istersiniz?
Olur.
Buyurun.
Elma gibi yanakların, kiraz gibi dudakların, gençlik parkı durakların, güvenlinin güzelleri. Anadan doğma yörüktür, saçları örme meriktir. Dalda kızarmış eriktir, güvenlinin güzelleri.
Vallahi bir alkışlayın, alkışlayın. Harika vallahi. Ne güzel içinden geldi. Var mı başka söylemek istediklerinizde? Buyurun tekrar uzatayım.
Üzüm koydum sen bile, annem verdi zengine. Zengin gözün kör olsun, vay düşmedim dengime. Al üzümün salkımı, o yar aldı aklımı. Ben bu dertten ölürsem, halal etmem hakkımı.
Vallahi harikasınız. Var mı şiir yazıyor musunuz siz kendiniz?
Yok.
Şiir yazmıyorsunuz.
Yazmıyorum hocam.
Ama bundan sonra da belki bir başlangıç olsun.
Bir daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Adapazarı'nda uğurlan gelinin acısı. Gelinliğimi koyun mezar taşına. Genç yaşımda neler geldi başıma. Ağlasın anneler kara yazıma. Askerimi kıydı zalimler.
Kayınbabam gelmiş bakar yüzüme. Alkanlar saçılır yerlere. Ne oldu askerim dersen, şehit oldum demiş askerim.
Bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz. Bu vatan için ölen askerlerimize. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık, diline sağlık. Evet. Değerli dostlar, Hallerle Türkü Zamanı ekibi olaraktan Güvenli'deyiz. Şimdi köy halkımızın bu çalışmaların yerinde görelim. O güzel zeytin ağaçlarındaki hasatı görelim ve diğer köylerimize örnek olmaya devam edelim efendim. Evet değerli dostlar, değerli Türk severler. Bugün Güvenli'deyiz dedik, Çeltikçi Güvenli Köyü'nde. Bayanlar, teyzelerimiz, annelerimiz zeytin hasatındalar. Şöyle yanlarına doğru varalım. Ne güzel maşallah, al bol ürünler olsun. Kolay gelsin teyzeler, neneler, bacılar. Maşallah maşallah. Ürününüz bol olsun. Kolaylıklar diliyorum. Nasıl zeytinle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim? Köyde bir gelir kaynağı oluştu.
Evet. Köyümüzün zeytini kuruyoruz, yağını çıkarıyoruz.
Öyle mi? Oo, tam tesadüf oldu bak maşallah.
<laughs> Evet.
Evet, evet. Kolay gelsin.
Ha. Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Bol kazançlar inşallah.
İnşallah.
Evet, çok güzel, çok güzel. Tebrik ediyorum. Harika. Maşallah. Bol kazançlar. Sizin görüşlerinizi alabilir miyim?
Zeytin topluyoruz.
Allah bol kazançlar.
Kuracağız, yağını çıkaracağız.
Maşallah köylere bize örnek olsun. Çok tebrik ediyorum. Efendim, zeytin hasadında şöyle bir beyefendiyi gördüm ve ben kendisini yakından tanıyorum. Selamünaleyküm. Hüseyin Köse kardeşim, kolay gelsin. Siz zaten biz müzisyensiniz aynı zamanda. Peki yanınızda mı sipsiniz? Çıkar bakayım şöyle bir yanında. Şurada zeytin bahçesinde bir sizin güzel gurbet havalarınızdan bir örnek sunmak isteriz halkımıza.
Oldu.
Ne zamandır çalıyorsun sipsiyi?
Çocukluktan beri var.
Aynı zamanda yapıyorsun sipsiyi tabii kendin. Seri üretim var mı yoksa böyle talep edildiği müddetçe mi?
E, talep edildiği müddetçe e, yapabiliyorum.
Kendi imalatın değil mi sipsi?
Evet, evet.
Harika, dilinize yüreğinize sağlık Hüseyin Bey. Vallahi tebrikler. Güzel bir gurbet havası. Ya da geceleri de kalkar kalkar of ağlarım, ağlarım of. Şu zavallı gönlüme bir teselli verip eylerim, eylerim öf. Ya da bu dünyada ben yarimsiz öf neylerim.
Neylerim öf. O sebepten beyler kapanmıyor gözlerim, gözlerim. Yüreğine sağlık Hüseyin Bey.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Başarılar diyorum, tebrik ediyorum.
Siz de sağ olun.
Bol kazançlarınız olsun inşallah Güvenli Köyü'nde.
İnşallah cümlemizin, cümlemizin inşallah.
Sağ olun. Evet, bugün Güvenli Köyü'nde zeytin hasadındayız. Yanımda Çeltikçi İlçe Tarım Müdürümüz var ve muhtarımızla birlikte. Sayın Müdürüm, aslında şöyle bakıyorum, ben çiftçi değilim ama çok elverişli bir arazi değil. Taşlık, çakıllık. Yani ama zeytin ağaçlarına bakıyorum, maşallah verim çok güzel. Bu konuda ne dersiniz?
Say- Sayın Halil Beyciğim, şimdi görüldüğü gibi toprağımız beşinci altın sınıf bir arazi. Burada e, hiçbir bitki, yani bu, bu, buğdaygil olsun diğer sebze yetişmez. Ancak gördüğünüz gibi zeytin için uygun bir arazi. Ancak bizim bakanlığımızın projeler içinde yüzde altı eğimli olduğundan buralar projeler için uygun bir arazimiz. Gördüğünüz gibi zeytin ağaçlarımız aşağı yukarı sekiz on yaşlarında. Yani zeytin de görüyorsunuz. Yani gayet güzel verim şeyler de güzel.
Çok güzel verim maşallah.
İnşallah biz burada bunu çoğaltacağız. Böyle eğimli arazilerimizi, böyle tarıma elverişli olmayan arazilerimizi tamamen zeytin ile kaplamayı düşünüyoruz. Hem köyümüze bir gelir olacak, hem de ülke ekonomimize, hem de e, ülkemizin e, ciddi yağ açığı vardır. Bunun için de bir katkı sunacağını düşünüyorum.
Valla çok güzel bir proje. İnşallah bütün Burdur'umuzun havası, iklimi uygun olan her yere bu yaygınlaşır diye.
İnşallah özellikle bizim ilçemizde ve bucağımızda bu yani bu projeler e, iyi oturacağını düşünüyorum, yani oluşacağını düşünüyorum.
Başarılar diliyorum değerli müdürüm, Sayın Muhtarım. Çok tebrikler, sağ olun. Efendim işte zeytin hasatında bahçedeyiz, Güvenli Köyü'nde. Hani halk arasında güzel bir türkü var, zeytinyağlı yiyemem diyoruz ama aslında yememiz lazım. Zeytin en sağlıklı bir besin kaynağı. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman. Efendim akşama gelin, hep beraber türkülerimizi söyleyelim, eğlenelim. Birincisi düzenlenen Güvenli Köyü Zeytin Şenliği'nde buluşmak üzere diyoruz.
Evet, Çeltikçi Güvenli Köyü'nü gezmeye devam ediyoruz. Sanıyorum anne, oğul oturmuşlar şöyle gölgede. Merhaba, nasılsınız? Duymuyor mu? Kulağı duymuyor mu? İyi misiniz?
Duymuyor yavrum ben.
Allah sağlık versin. Allah bunu aratmasın.
Sağ ol, Allah razı olsun hepinizden de yavrum.
Sağ olun bakalım. Hadi köyümüzü geziyoruz biz. Sadece zeytin üretimi yok. Hayvancılık ve tarım da var. Yanımda bir çiftlik sahibi kardeşimiz var. Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldin.
İsminizi alabilir miyim?
Recep Canbaz.
Recep Bey, kaç hayvanınız var?
yirmi beş otuz var efendim.
yirmi beş otuz. Ne kadar süt üretiminiz günlük?
Günlük benim aşağı iki yüz kilo falan civarı.
iki yüz kilo. Köy olarak da ne kadar üretim?
iki ton falan.
iki ton.
Evet, evet.
Peki sütle ilgili sorunlarınız var mı? Memnun musunuz?
Şu anda iyi yani. Fiyat olarak da iyi yani.
İyi.
Evet.
Yem girdiler. Zaten tabii ki siz kendiniz de üretiyorsunuz.
Evet, kendim de üretiyorum, evet. Yarma yapıyorum yani. Veriyorum hayvanlara.
Onun da büyük avantajı var tabii ki.
Yani yani.
Tabii ki.
Evet.
Bol kazançlar diliyorum. Evet. Değerli Türk severler, değerli dostlar. Çeltikçi Güvenli Köyü'ndeyiz. Şimdi köye hakim bir tepeye çıktık. Bir taraftan dozer çalışıyor. Bu çalışmalar zeytin dikmek için teraslar oluşturuluyor. Zaten kameralar tam gösterebiliyor mu bilmiyorum. Köyün karşı taraflarında da teraslar oluşturulmuş. Bu tarafta da dozer, Orman Müdürlüğü'ne ait dozer çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki sezonda ağaç dikim mevsiminde buralar hep zeytinlik olacak efendim. Zeytin dikilecek.
Güvenli'deki çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi güvenli halkımızdan Hüseyin Kaya kardeşim kendi imkanlarıyla, kendi çabasıyla bir torna makinesini çalıştırmış. Zurna yapıyormuş. Bir görelim bakalım Hüseyin Kaya. Hüseyin, tebrik ederim. Çok güzel bir çalışma. Ne ağacı?
Sağ olun. Dut ağacı.
Dut ağacından yapıyorsun.
Evet.
Hiç sattın mı sen zurna yapıp da böyle?
Yap, siparişlere göre yapıyorum.
Sipariş alıyorsun.
Evet, siparişlere göre yapıyorum, satıyorum.
Vallahi tebrik ediyorum. Buradan tüm e, müzik severlere, zurnaya ilgi duyanlara efendim duyurulur. Çok güzel zurnalar. Evet değerli Türk severler, bugün Çeltikçi Güvenli Köyü'ndeydik. Şu anda okul bahçesinde Sayın Muhtarım Halil İbrahim Erdoğan'la birlikteyiz. E, köyümüzde zeytin üretiminden bahsettik. Halkımızın görüşlerini aldık. Bahçedeki hasat görüntülerini aldık. Şimdi de Sayın Muhtarım, köyümüzde köyün ihtiyaçları anlamında içme suyu, sulama suyu ve işte kilit parke taşları zaten köyümüzde çok güzel e, uygulamalar yapılmış. Hala ihtiyacınız var mı? E, veya işte köylerde köy yaşam merkezleriyle ilgili çalışmalar var. Güvenli de böyle çalışmalar var mı? Bunlarla ilgili son görüşlerini almak istiyorum.
Tamam. Şu anda e, köy yaşam merkezi e, çalışmaları devam ediyor. İhale aşaması herhalde bitmek üzere. E, onu gerçekleştirecekler. Kilit parkeden bahsettik. Kilit parke eksiklerimiz çok. Yani nereden baksan bir sekiz on bin civarında eksiğimiz var metrekare. Bir de bu e, sulama ile ilgili bir gölet müracaatımız vardı. Bunu da e, çalışmalar devam ediyor ama biraz ağır devam ediyor. Ama hükümetin ekonominin sıkıntısından kaynaklı bilmiyorum nedense ağır devam ediyor. Öyle bir ihtiyacımız var. E, genelde bir köy girişinde e, yolumuzun altı yüz metre kadar çok dar olması bizi sıkıyor. Vatandaştan aldığımız tepkiler bunlar. Bunlar giderilirse
Peki istimlakla ilgili sorunlar var mı?
var. E, istimlak sorunu var zaten, öyle olmasa e, yapılacaktı. İstimlak yapıla, yapılamadığı için bizim de gücümüz yok. Özel idarenin de istimlaka ayrılan bir parası yok zannedersem. Öyle söyleniliyor. Oradan dolayı bir sıkıntımız var. Yani başka da bir çok
Başka köyümüzle ilgili bir sıkıntınız yok. Ee, hizmetleriniz devam etsin. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Ee, bu vesileyle tüm köy halkımıza buradan selam ve saygılarımızı gönderiyoruz. İnşallah akşam da şenliğimizde tüm halkımıza birlikte olacağız. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle tüm Türk severlere, güvenli halkına buradan selam ve saygılar. Buyurun.
e, Bütün bizi tanıyan, köyümüzü tanıyan e, herkes davetlimizdir. Pazar günü akşam saat yedide şenliğimize davetlidir herkes.
Bekliyoruz efendim. Bugün Güvenli'deydik. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler, iyi akşamlar. Evet değerli dostlar, değerli türküseverler. Bugün çekimlerimizde bize yardımcı olan meçhul şair Hüseyin Yıldız'la birlikteyiz. Güvenli Köyü'ndeki çekimlerde gerçekten eline yüreğine sağlık, bizlere katkı sağladı. Ve bundan sonraki beraber çalışmalarımız devam edecek. Ama biraz önce söylediğim gibi meçhul şair. Güzel şiirleri var, güzel klipleri var. Köy köy, mahalle mahalle çekimler yapıyor. Bugün de içinden geldi sanıyorum, biraz önce konuşmamızda dile getirdi. Güvenliğe ait güzel bir şiiri var. Ben o güzel şiirle programımıza veda etmek istiyorum. Evet, şimdi Hüseyin Yıldız'da mikrofon.
Sarnapa'nın gözü yoluma bakar. Hasret ateşin içimi yakar. Özlemin beni buralara çeker. Güzeller güzeli köyüm Güvenli. Yolların uzun ve yokuşludur. Tabiatın zeytin nakışlıdır. Dağların sanki kartal bakışlıdır. Doğanın güzeli Güvenli köyüm benim. Soğuktur suların, ferahlık verir. Sana gelenler huzur bulur. Vuslat seninle anlamlı olur. Huzur dolu köyüm Güvenli. Ay yıldızının gölgesi hep üzerinde durur. Gurbette yaşayan kıymetini çok iyi bilir. Her yanında hatıralar canlanır. Benim güzel köyüm Güvenli. Teşekkür ediyorum.
Yolun açık olsun Hüseyin Yıldız. Tebrikler, başarılar diliyorum.